Bugün Kahraman Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Bu bölüm bakın birkaç bölümdür çok aksiyona gittik. Biraz sakinleşmek istiyoruz. Biraz kafa dağıtalım istiyoruz. Onun için canlar bugün kahraman koleksiyonumuzda eksik olanları yapmaya çalışacağımız bir bölüm olacak.
Aynen öyle.
Gel bakalım Hüseyin, bu arada şu mantisi kesebilirsek. Bunları tek atıyoruz zaten. Artık tek atıyoruz. O güzel oldu.
Ha, ben içeri giriyorum. Sen dışarıda mısın?
Ben evin içindeyim artık ya.
Mantris ne alaka oğlum? Evin içinde mantris olmadığına göre.
Yumurtası vardı ya, onu spawn ettim, öldürdüm az önce.
Ha.
Bu arada harbiden çok iyi la, geldi öldürdüm direkt. Bakayım. Aynen. Tık tık. İyi, buna da aslında böyle EMC kasabiliriz. Red Ant'ler bende duruyor canlar bu arada hala. Onları daha kullanmadık. Tamam. Şimdi kahraman eksiklerimizi tamamlamaya başlayacağız. Bunun içinde ne kadar iki tane daha elmas varmış. Şimdi bakalım. Önce simbiyotu bu bölüm yapmayacağım bu arada canlar ama simbiyotu yapacağım. Aklımda var o. Eksikleri yapabileceğimiz bir bölüm demiştik. Şimdi bakalım.
Aynen öyle.
Abomination Tier 5. Bize Tier 5 gem var mı? Yoksa Tier 4 mü var sadece? Tier 5 var Hulk yaptığımıza göre.
Tier 5 var. Red Gem işte.
Tamam, o zaman onu elde edebiliyor olmamız lazım.
Bende var direkt al.
Şimdi ben diyorum ki bunun EMC'si var zaten bende ya.
Olsun yine attım.
Yarasa mağarasını yapsak mı?
Yarasa mağazası mı?
Mağarası.
Yani yapsak mı? O ne demek?
Batman'in yarasa mağarası var ya.
Nereye yapacağız?
Gel bakayım ben. TNT yok. Gunpowder ver. Neydi lan bunun adı? Sand ver. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu yapabilmemiz için bizim bir mağaraya ihtiyacımız var. Ama mağarayı bulamayız. Hani ondan eminiz. Yani öyle bir mağara bulmamızın imkanı yok canlar. Onun için o mağarayı kendimiz yapacağız. Elim ile. Şimdi bana bir tane demir lazım. Bir tane de flint lazım. Flint yok değil mi bizde? Tamam, dışarıdan toplarız. Gel bakalım.
Flint nasıl yok ya?
EMC makinesini de alayım. Tamam.
Al bakayım gidek. Gel gidek.
Dur bakayım. Hatta dur, bekle 2 saniye.
Beklemiyorum ben gidiyorum. Niye bekleyeyim oğlum? Gittim.
Tamam, sen gidebilirsin. Şey yapacağım. Bizim bu makineler var ya.
Aha.
Onların EMC'sini çıkartacağım. Yarasa mağarasında bunları kullanacağız çünkü.
İnşallah yaparsın diyeyim ben de sana.
Yaparız. Hop, şimdi Cana kostümleri de bu arada oradan yapacağımız için şimdi önce bir yukarı çıkalım. Yarasa mağarası burada Cana gidip de Batman'in kendisinin olduğu gibi bir o kadar kaliteli olmaz. İkincisi o kadar gizli yapamayız çünkü görmemiz lazım. Yani biz oynuyoruz ya oyun. Şimdi bakalım yarasa mağarası al işte. Başka zaman spawn olmazsınız.
Değil mi yani? Şimdi olmuş lavuklar.
İşte Batcave'in nereye yapılabilir? Büyük bir geniş bir dağ olması lazım. Dağın içine yapacağım. Şurası var ama küçük. Gel bakalım bir. Buralar yarasa mağarası çok mu uzak kalır diyorsun?
Çok uzak değil mi burası? Neyse hep oluruz ya. Böyle tamam olsun burada.
Ha, içine ben checkpoint çakarım. Şimdi hop.
Ha.
Buradan içeri girdiğimizi düşünüyorum.
Tamam. Güzel bence burası.
Şimdi gel benimle. Ben bir yandan canlar şu an mağaranın iç dizaynını görebiliyorum. Hani sağ üstten bakar.
Hile kullanıyor çünkü.
Sağ üstten bakarsan sen de görürsün. Hüseyin şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 10 blok kaz.
Ben göremiyorum.
Tamam, ben 10 blok kazdım. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şurayı sayıyor muyum 10'dayken 10'da? Şunu saymadan 10. Şunu.
Bakayım. Ha, sayma onu. Tamam.
Şunu saymadan tamam.
Hüseyin bana bir çakmak getirsene.
Bunu niye şimdi söylüyorsun peki?
Yani flint getir. Demir bende var. Ben sadece çakıl dışarıdayız ya, burada gravel kolay bulur diye düşün. Ya da bunu biraz da içeriden yapayım.
İnşallah.
Ha, tamam. Oğlum denizin altı full çakıl zaten. Dur. İndim ben.
Ha, nereye indin? Aldım ben.
Lan aldıysan niye de...
Aldıktan hemen sonra şey yaptın, al. Attım.
Hop. Heh, tamam. Şimdi tamam. Patlatıyoruz. Batcave'in açılışına.
Patlat.
<laughs> Tüm YouTube halkı hoş gelmiştir. Sana ne oluyor?
Patlat bakalım.
Heh. Nerede oğlum bu? Heh, şurada. Bir an kaybettim. Bir an korktum. Hadi bakalım. Vatana millet hayırlı olsun. Hop. Ben niye kaçıyorsam?
Ne oluyor?
İçeride şu an yaklaşık bir stack demir TNT patladı. Yalnız bir şey diyeceğim.
Üstünü kapatmak lazım.
Batcave'in girişi burası olabilir aslında. Ya da bu taş da yapabilir.
Evet, orası da olabilir ama bilmiyorum. Bu ne? Bu ne?
O ne lan? Karınca mı spawn oluyor bundan? Ha, yengeç spawn oluyor.
Bu ne oğlum? Böyle şey mi olur?
Şimdi Yusuf Emir. Bundan mı yapsak ya? Ya ne yapalım istiyorum biliyor musun? Yusuf Emir.
Heh.
Zemini şöyle kapat. Al.
Demir oğlum, o kadar paramız var mı?
5 milyon EMC'm var. Sen rahat ol. Zümrütle kapatmıyoruz ki. Hüseyin hani ama şöyle şu kısımları, şurayı kapatma. Şu alt kısmı kapatma. Oralara meşale sıkıştırabilirsin istersen. Hatta
Yok, gerek yok bence, orada doğmaz zaten.
örümcek doğar. Örümcek orada doğuyor bu arada. Haberin olsun.
Olsun, sıkıntı değil, hiçbir şey yapamaz bize.
Ben doldururum. Sıkıntı olmaz şöyle. Hemen ışık koysam birkaç tane yeter. Direkt oraları kapatır zaten can. Biz de Builder Wand modunu kurmadım mı ben? Tüh, ben kafama tüküreyim. Şimdi Canlar burası ne? Şimdi mağaraya hem teknolojik hem de sanki bir mağaraymışçasına bir izlenim vermek için.
Mağaraymış. Zaten mağara.
Hani şöyle yok. Hem doğal bir mağara hem de Batman'in kendi yeriymiş gibi yapmak istiyorum. Anlatabildim mi o kısmı?
Anladım.
Heh. O yüzden canlar taşları tamamen kırmıyoruz. Full demir yapmayacağım. Böyle aralarında taş olacak yani burasının bir belli bir yeri var. Onun üstüne yerleşmişiz gibi olacak. Bu kısmı da bu arada ben kapatayım. Bekle. Direkt stone alıp kapatabilirim orayı. Umarım benim stone'um vardır. Evet.
Var mı? Yok.
Yok ama obsidian furnace'ım var. Hop. Benim bu örümcek hisleri beni kafasına göre bir sağa bir sola itiyor. Ben deli olacağım. Hani niye itiyor?
Alışamadım oğlum hala.
Oğlum durduk yere beni yönlendiriyor bir yere kafasına göre. Nereye yönlendiriyor onun hakkında hiçbir fikrim de yok. Bu arada ben burayı kapatmaya başlayayım. Hüseyin orayla uğraşırken, zemini kapatırken. Ben de canlar bu kısmı Doğal bir şekilde kapatmaya çalışacağım. Ne kadar doğal olur tartışılır. Ama kapatmayı deneyeceğim yani. Ben Hüseyin değilim. O kadar şey bilgim yok. Bu bilgim yok. Bakalım, hatta güzel de oldu şu an. Tamam, ben terraform'u çözmüşüm ya. Bakayım. Hah iyi tamam. Bir an stonum bitti zannettim. Korktum. Bakayım. Oğlum hiç belli olmuyor dışarıdan bu arada mağara oldu.
Zaten amacı o oğlum. Mağara olduğu belli olmayacak.
Yo, ben kafama göre bir terraform çektim ya yukarıya.
Ha.
Orası çok güzel olmuş. Tamam heh. Şimdi bu kısımları da şöyle biraz kıralım. Çok kırmayacağız ama canlar. Hani çok böyle simetrik olması istemiyorum. Ama düz olsun istiyorum. Bakalım.
Altta bu arada mağara var. O yüzden zombi sesi falan geliyor biraz ama ona yapacak bir şey yok.
Ha, ona sıkıntı yok. Ona sıkıntı yok. Şimdi Yusuf Emir.
Heh.
Bazı demirleri atıyorum. Neden? Çünkü oyunun bize verdiği bazı nimetler var. Şunlar gibi canlar. Gel bakalım. Attım sana. Taşları kırdın ya Yusuf Emir. Bu araları da bununla doldur.
Araya onu mu doldurayım?
Ha, taşları kırdın ya zemindeki.
Tamam.
Heh. Şurayı bir adam edelim. Tamam. Şimdi bunu asıl kullanma amacım ne? Canlar bunlar normalde şuralarda. Bak mesela şurada Yusuf Emir. Bu mağaranın duvarlarını destekmiş gibi yapacağız. Duvarlardaki deliklere Yusuf Emir. Deliklere ama. Bu şeyden.
Deliklere koyacağım.
Siyah şeyi koy. Demir bloğunu. Hani buraya gelmişiz. Bunu mağarayı desteklemek amaçlı kullanıyormuş gibi. Hop. Mesela cana bak, mesela burada mükemmel bir delik var. Böyle deyince çok hoş olmuyor ama.
Yani pek hoş olmuyor evet.
Duvarların düz olmamasına da dikkat et bu arada. Çok düz olmasın duvarlar. Mesela bak böyle, gördün mü?
Tamam anladım onu.
Hop. Hı. Hemen şurayı da canlar bir demirle kapatalım. Şimdi buraya zırhları nereye koyacağız? Mevzu orası aslında. Burada zırhları da koyacağımız bir yer lazım. Zırhları ben diyorum ki şurada bir yükseklik olsun.
Bitti benim şey. Şuraya demir blok koyacağım.
Tamam. Hatta bak burada olabilir direkt. Alttakileri alayım, bunlar bize lazım olur. Hop hop. Ha, yaptığımı da kırdım, ellerime sağlık. Hop, yo, altı meşale koyacağım ya, direkt onu yapmana gerek yok. Heh.
Ha tamam o da olur.
Ben zırhları diyorum ki buradaki duvara yapalım.
Tamam bence olur.
Hop hop bakalım. Aynen buraya yaparız. Güzel. Duvar bu arada harbiden destekli meslekli bir şey oldu. Şimdi Hüseyin benim yapabildiğimi yapabilir misin bilmiyorum. Ona bana bakarak bir cevap ver.
Ne yapacağım?
Şimdi bak yukarı çıktım. 1, 2, 3, 4 falan koydum, tamam mı böyle? Şunun gibi. Hatta bunu koyma. Dur vazgeçtim, dur.
Tamam.
Şunu koyacağız bak. Cobblestone aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan şey gibi.
Sen nasıl o kadar zıplıyorsun ya?
Örümcek adam olmadan mantıklı. Hüseyin şu şekilde sanki dikit gibi.
Onu yapamam ben. Çünkü zıplayamıyorum o kadar. Sen çok yukarı zıplıyorsun.
O zaman onu ben yaparım. 1, 2, 3, 4. Hemen yapalım canlar dikitlerimizi.
Aynen 1, 2, 3, 4 dedi 1'de kaldı.
Neden anlamadım ama eski Minecraft'ın şu blok koyma animasyon bug'ı vardı. O hala yaşanıyormuş bu sürümde. Onu öğrendiğim iyi oldu. Spike var mı bizde bu arada? Aa, üzdü.
Bilmiyorum ki var mı?
Üzdü. Spike yokmuş. Aa bir dakika. Twilight Forest modu kurdun mu? Var. Bir dahaki bölüm Twilight Forest'a gidelim. Hatırlıyor musun? Twilight Forest'ta kırmızı bir kapı vardı.
Ha.
Tıkladığın zaman animasyonla açılıyordu.
Evet.
Yarasa mağarasının girişini o kapıyla yapalım.
Bunu alacağız. Olur.
Hüseyin bu arada şöyle bir şey yapabilirim. O zaman sana şu görev vereyim. Şimdi bazı duvarlarda böyle yerler var ya. Hani bunları bu cobblestone'la düzleştirebilir misin?
Aha.
Şu şekilde bak hani.
Tamam.
Hem burası bir düzene ulaşsın. Çünkü çok dağınık oldu burası. Ama mesela bak, mesela şöyle bak. Mesela burada boşluk var. Hop hop hop. Heh. Ama duvarın dümdüz olmasına gerek yok. O ne lan? Tamam. Karnım da acıkmıştı. İşime gelir. Ben de canlar hemen zırhları ayarlayalım.
Çiğ tavuk mu yiyorsun sen aç karnına?
Efendim?
Çiğ tavuk mu yiyorsun aç karnına?
Ne yapayım hocam, acıktım. Şimdi bize gerekenler. Batman'in zırhı tam ortada olması gerekiyor. Tam ortada olamayacağı için bu duvarı ben kırıyorum. Azıcık asimetrik bir duvarmış.
Çok güzel.
Işıklandırmayı çok farklı bir bloktan yapmam lazım. Onu düşünürüm. Ama şimdi değil. Tamam. Şimdi tam ortası burası oluyor. Robin, Batgirl, abi Red Hood, bir de Blue Wing. Bunların zırhlarının hepsini ayarladım. Batman Arkham Knight oynarsan böyle sapık gibi ezberlersin hepsini ismini. Şimdi bunları yaptık. Zırhları yapacağız. Heh, canlar, önemli olan kısım burası. Şimdi Suit Repair Unit. Bayağı bir cable alacağım. Cable almamın sebebi başka. Monitör koyabiliyor muyum yere?
İnşallah koyarsın.
Koyuluyormuş. Koyuluyormuş. Desk var mı desk? Puh. Kafam. Bir dakika, bu ne? Pedestal. 4 milyona da pedestal olmaz abi. O kadar değil ya. Bir şey değil mi? Harbi mağaraya benzedi bu arada. Hani şey olaraktan bir ofis gibi.
Tabii ya, mağara oldu biraz. Güzel oldu bence de.
Şimdi şöyle yapalım. Burayı simetrik yapalım. Hiç olmazsa bu kısmı simetrik yapalım. Şöyle ya. Hüseyin şuradan itibaren şurayı kırsana şu duvarı. Şöyle. Orayı kırma, orayı kırma, orayı kırma. Orayı kırma. Şunu kır. Şu altındaki kısmı kır benim. Tamam. Şimdi tam ortada canlar Suit Unit olacak. Bu nereden geldi lan?
Oğlum ne alaka bu?
O nereden geldi lan? He. Hayırlı olsun. Baskın yemişiz. Neyse ben şurayı kapatayım.
Çok güzel.
Tamam. Bunlar sabah olduğu zaman yanar. Şimdi Can, Hüseyin. Hatta bak çok güzel bir dekorasyon aklıma geldi. Al şunları. Attım sana. Kablo.
Aldım. Alamadım galiba hepsini. Yo, aldım.
Bak. Tamamen yapacağın şeyi gösteriyorum. Bu. Bazı yerlerden. Evet. Oradan değil.
Dışarıya mı kablo çıkacak?
Dışarı kablo çıkmayacak. Hani şeymiş gibi olsun diyorum. Bu ne lan? Bu ne? Hüseyin?
Ne ne? Ha, onu ben attım ya.
Ha.
Envanterim çok dolu.
Yani şey diyorum. Sanki tesisin derinlerine böyle mesela bak buradan böyle kablo gelsin mesela bak. Dışarıdan bakan biri sanki bu tesise bir kablo döngüsü varmış gibi olsun. Ama çok da düz olmasın hani. Mesela bak buradan içeri bir tane kablo koydum. Buradan canlar duvardan bir kablo geçirdim. Ama oysa bizim bütün sistem şu sadece arkadaki makinalarda dönecek. Hani onlar tamamen canlar süs. Bu arada buraya tabii ki de bir 4 tane jeneratör koyacağım ki hiç olmazsa biraz daha işimize yarasın. Bunları almak zorundayım. Şimdi 1, 2, 3, 4. Hatta şöyle yapalım daha bir güzel olsunlar. 2 jeneratör buraya koyduk ya. Canlar 2 jeneratör de buraya koyacağım. Bunlardan bak bu şekilde bir tanesi monitöre bağlanacak. Bakayım bağlayabilir miyim? Bunun altı hatta bir tane böyle bir tane black iron koyarsam. Heh.
Evet.
Bak bunu yaptım. Ortaya Bunu koydum. Sanki bir bilgisayar monitörüymüş gibi. Hani bir teknolojik bir şey varmış gibi. Çok da bir halta benzemese de oluyormuş gibi olacak. Mesela şuralar boş kalmış buralar. Sen dekorasyon yapsana buralara ya. Kafan göre takıl. Her şey serbest. Elmas blok kullanmadığın <laughs> sürece. Her şey serbest.
Elmas blok kullanmadım sürece.
Evet. Batman zengin de o kadar gösteriş meraklısı değil. <laughs> Pardon.
Of ya.
Bunun içine canlar ben bu arada biraz elmas koymam lazım. Bu arada 277 bincik ayo. Neden bu kadar az EMC? Ha tamam, 2,5 milyon geri çıktı. Bunu buraya koyduğum zaman evet. Hatta LED var mı oyunda LED? Panel falan. Mandalorian jetpack var, o kadar değil. Ha, bir tek monitör var. Biraz monitör ver bakalım sen. Buralara şöyle bir şey yapacağım ben.
Ring cable koyalım şöyle. Tamam, bence fena olmadı.
Öyle kafana göre takıl ya. Şu an çok bir sıkıntımız yok. Hop. Bak mesela ben de böyle bir sistem yaptım buraya bak. Ah işte burası.
Güzel oldu.
Burası bizim üretim yerimiz canlar. Zırhları burada üreteceğiz. Bu arada buraya taşınmıyoruz. Onu da söyleyeyim. Hani burası bizim ikinci bir base'imiz olacak. Çünkü o base çok dar. Hatta belki buraya bile taşınabiliriz Batcave diye. Buraya biraz daha uğraşırsak depolama falan modu kurarım ben.
Yani.
Güzel bir şekilde çıkar. Aynen.
Hayatın boyunca Batman olacaksan burada kalabilirsin, evet.
Evet, mantıklı olur o. Kablo şuradan bir aşağı insin şuradan. Tamam. Ama sadece insin. Herhangi bir yere bağlanmasın. Tamam. Hatta şey bile yapabilirsin. Fantezi olsun diye.
Ne?
Yani buradan şu karşıya bağlanan bir kablo falan.
Abartmasan mı? Abart aman.
Yo, böyle kötü olmadı bence. Tamam. Şimdi Caner, bizim zırh ünite üretim değil ki o. Neydi lan üretim? Hesap ha.
Oho.
Dur dur dur, bu. Bunu koymadım. Oğlum bir şey diyeceğim. Sanki iki makine birleşikmiş gibi oldu. <laughs> Yusuf Emir.
Evet. Zaten iki makine birleşmedi mi?
Hayır. Ayrı bunlar.
Tek makine mi oğlum? Bizim iki makine birleşmiş gibi oldu.
Hatta aklıma ne geldi biliyor musun? Bak şimdi. Çok saçma olacak ama. Gel bakayım. Bu yerse çok efsane olur. Hop. Oğlum tek bir makine gibi oldu lan.
Valla o tek makine gibi duruyor şu an. Gayet güzel duruyor.
Vallahi tek makine gibi oldu. Süper oldu. Ben bunu sevdim. Şimdi canlar buradan zırhlarımızı biliyorsunuz tamir ediyoruz. Tabii üstümüzde zırh yok. Buradan da üretimlerimizi yapıyorduk. Şimdi artık zırhları üretebiliriz. Hızlı hızlı üreteceğim. Öyle çok vakit kaybetmeyeceğiz. Çünkü zaten bütün makinelerin neredeyse malzemeleri elimde var. Şuraya gereksizleri. Sen dekorasyon yapmaya devam ediyorsun. <laughs> Senin çünkü şu an yapacak başka bir işin yok. Zırhlar üretim bende olduğu için. Kafana göre takıl istediğin gibi. İşte ne bileyim demir bloktan bir şey. Hatta internet şeyde yazabilirsin. Direkt Batman Cave yaz. Hatta mesela sallıyorum burada bir yere duvara muvara şey bile yapabilirsin. Batman logosu ya da zemine. Aa Hüsemir.
O kadar değil. Onu nasıl yapayım oğlum? O kadar değil hocam.
Zor değil, gel. Gel gel. Gel gel Hüsemir. Buranın tam ortası burası. Bak işaretledim. Tamam mı? Batman logo pixel art yaz. Siyah demir bloklarıyla buraya Batman'in logosunu yap.
Yok ki bende onlar.
Siyah demir bloğu mu?
Evet.
EMC var mı?
Yok.
Tamam. Al, bende var. Biterse söylersin. Şimdi Cana biz zırhları yapmaya başlayalım. Öncelikle ilk yapacağımız Batman'in zırhı. Robin zırhlarını evden alırız ya Yusuf Emir.
Olur.
Yani bir daha bunları üretmeyelim oğlum, o kadar da değil. Batgirl yok mu?
Ne demek yok? Aa, yakışmadı. Vallahi yakışmadı. Nightwing var ama. Nightwing var, tamam. Tamam, Batgirl yerine Robin, iki tane Robin olduğunu sayacağız. <laughs> Olsaymış, ben ne yapayım? Dikkat ediyorsun değil mi? Kanatlar gözüksün.
Ha.
Olmadı biraz daha küçük logoya da bakabilirsin Hüseyin. Çok büyük bakman da gerek yok. Hani yarasa...
Tamam da büyüğün şeyi yok ki. Küçüğün piksel artı yok.
Neyi?
Hepsi büyük.
Hesapla aşağı hani kanatla Hüseyin bak, kanatlar şuraya gelsin. Hani kanatlar şu sınırlarda falan takılsın.
Bunu bana vermemen gerekiyor ya.
Hani
Ben hiç o orantı yapmıyorum ki.
ara dur işte. Ortası belli zaten. Ortası burası. Hani onu hesapladık. Bak tam ortası burası. Ortadan hesap edeceğiz. Şimdi Cana biz de o sırada Batman logomuzu falan yapalım.
Ben bunu hayatta yapamam.
Bana ne?
Hepsi büyük bir kere zaten.
En küçüğünü yap. <laughs>
En küçüğü oydu işte yaptım. Sen dedin kocaman dedim. Bekle ya, başka bir şey yapacağım aman.
Tamam o zaman onu yap. Tamam o zaman.
Başka bir şey yapacağım, hayır başka bir şey yapacağım.
Tamam sen bilirsin.
Bana gri gri blok ver.
Gri? Demir bloğu mu? Verdim işte.
Hayır bu siyah. Bana gri bir şey ver.
Ne verebilirim sana?
Neyse cobblestone kullanırım ben de.
Olur. Mağaradayız ya zaten. Çok da göze batmıyor ya. Ha şey var. Andezit var.
Yok.
Attım. Şimdi Caner Batman logosunu yaptık. Şimdi fabrik. Beyaz, sarı. Ulan green de mi var senin? Ink sac, bone meal. Yani bu kadar basit şeyler için beni böyle uğraştırmanız hiç gerek yok. Vallahi değil. Nerede o? Ne? Böyle bir fabrik mi yok oyunda? Şaka mısın sen? Ha sen light grey'sin.
Olmayabilir yani, gayet normal.
Oğlum light grey'miş la bu. Ben bilmiyordum onu. Özür dilerim.
Affetmedi yalnız seni.
Çok da şey.
Aa.
Hemen tak tamam. Tamam. Light grey fabric. Grey fabric. Tamam. Light grey fabric değil. Grey fabric. Hemen. Black fabric. Black stained. Heh, bunlar biraz sıkıntı. İşte Bat Belt. Wayne Gold. Ha bunlar basitmiş. Wayne Gold. iki tane. Tamam. Bunu garantiye alalım. Elimizin altında bulunsun çünkü gerekecek gibi hissediyorum. Ve Wayne Tech. Bu Wayne Tech aralarının en pahalısı ama. Şimdi benim zırhı çıkarmam lazım. Çünkü bu zırhı evet. Süper. Batman'imizi... Ben niye görünmezim?
Bilmem.
Ben görünmezim. Kostüm? Ha tamam. Hiç olmazsa kostüm gözüküyor. Önemli olan oydu zaten. Kostüm gözükmesi yeterli. Şimdi bunu yaptık. Sıradaki. Hemen green gem'imizi çaktık. Hangisini yapacaktık? Red Hood. Şimdi Batman logo. 8 tane deri. İlk başta canlar biz ilk toplarken bir uzun sürüyor ama ondan sonra direkt bitiyor. Black Iron.
Batman yaptım.
Bakayım.
Hayır.
<laughs> Güzel güzel.
Ya komik falan değil ya, ben gidiyorum.
Güzel. Ellerine sağlık hocam. Hemen Iron Ingot.
Yato burası ya. Gayet güzel, mis gibi. Ben gidiyorum artık, bay bay.
Nereye gidiyor? <laughs> Ben burada yalnız mı yapacağım hepsini?
Çıkarın beni. Çıkarın beni buradan.
Bekle bitiyor ya şimdi. Hüseyin o zaman eve git. O iki tane Batman kostüm Robin kostümünü getir. Bu kadar hızlı gideceğini düşünmüyordum.
Evde chest de yok. Evde chest de yok değil mi mesela? Kafayı yersin.
Alt katta var. Alt katta var. Alt kata inersen görürsün onu. Evet. Hop. Tier 2 zırhı daha yeni mi? Benim zırhlar Allah Allah niye görünmez olmaya başladım ben ya? Canlar.
Abi bir de bunu bir tek sen biliyorsun.
Oğlum eskiden böyle olmazdı. Görünmez olmaya başladım.
Eskiden de o eskiden.
Oo. Pistolüm var benim doğru. Hop.
Red Hood. En sonuncusu Red Robin. Yok, Red Robin çok çirkin. Nightwing.
Oğlum Robin'i ben alamıyorum ki.
Kıramıyor musun?
Yok.
Direkt. Aa, kırılmıyor mu?
Kıramıyorum. Hayır.
Ha, tamam.
Orayı kaydet, sen alacaksın bunları.
Tamam. Tamam. Hop, sana TP oluyorum o zaman. Dur, burayı kaydedeyim önce, bekle.
İşte kaydet önce onu dedim ya.
Batcave. Tamam. Sana TP olayım. Nerede? Deadpool.
Şurada işte oğlum.
Şu. Hop tamam.
Bir de şurada. Bir de şurada. Bir de şurada.
O senin değil mi?
Alamıyorum bunu işte. Sen almış. Sen koyduğun için sen alıyorsun artık onu.
Çünkü üstüne zırh var.
Hayır, olmadan da alamıyorum. Alamıyorum oğlum direkt. Bak sen alabiliyorsun.
Allah Allah, ne garip şey lan o. Cana şu zırhları buraya atalım. Bunu kıralım. Hop. Buraları dolduracağız bir şekilde. Hop, Batcave'e geldim. Hüseyin gel. Oğlum hiç belli olmuyor lan, bir dakika.
Buraya bir kapı lazım biliyorsun değil mi? Sistem sistem.
Gel gel. Kapatırsın. <laughs> Bir tanecik dokundu.
Öyle iş mi olur oğlum?
Sen beni görüyor musun?
Hayır şu an görmüyorum.
Oğlum onu düzelt.
Ha, yürüyüşünü gördüm, buradasın.
Allah Allah. Acaba örümcek adamım diye mi böyle oldu? Çünkü daha önce böyle olmuyordu.
Abi bilmiyorum ki. Lan zombi.
Lan yürü git. Gene mi baskın yedik be ayaküstü? Oğlum gene baskın yedik.
Neyse burada yedik de burada bir şey olmadı.
Dur bakalım, şu gereksizleri bir atalım canlar. Şimdi o kostümlerin son kısmını halledeceğim ben. Hop. Yusuf'um şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunların hepsinin tepesinden kablo geçirebilir miyim?
Olmadı.
İçine almasa da olur ya.
Neyse böyle de iyi duruyor.
Şöyle. Şöyle. Şu tepeden buna bağlanacak şekilde yapacağım. Uzaktan bakınca harbiden sanki hani hepsinin içinde varmış gibi gözüküyor. O yönden çok güzel oldu.
Evet o yönden güzel oldu.
Burası bu arada karanlık. Buraya ne yapılabilir? Işıklandırma açısı. Hüseyin al şu ışıkla taşlarını. Son kez ışıklandırmayı yapalım. Al. Bunları düzenli koyma. F7'ye bas. Kırmızı gözüküyor ya. Böyle rastgele yerlere koy. Zemine değil ama. Duvarlara.
Nasıl, havaya mı? Ha.
Duvarlara. Mesela canlar bakın, ben burada mesela bak buraları ışıklı görmek istedim mesela. Bu ortada da Batman'in göğsündeki şeyi çıkaracağız. Onun yerine glowstone koyacağız.
Tamam buraya koydum. Ay ben buraya sıkıştım, tamam.
Hop. Burada tam merkezde sıkıntı oluyor. Yusuf Emir. Yusuf Emir.
Ne?
Senin gözünü... Oğlum.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey... Şşt.
Hayır. Hayır.
Şşt, bir şey olmaz.
Niye asimetrik yaptın ya?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, onu düzeltirsin sonra.
Ha, ben düzelteceğim zaten. Giren bana girdi gene.
Dedim sana bak orada bir tane oldu, onun canı sağ olsun yanında. Şurada da bir tane var.
Ya tam ortada olması lazımdı.
Ya tamam o halledilir, Allah Allah. Ne abarttın be kardeşim. Yuh.
Çok sinir bozucu. Bunları şöyle yapacağım, dur.
İnanamıyorum. Ben inanamıyorum şu an.
Oğlum fazla iyi oldu. Ben hatta bak şöyle de yapacağım arada bir.
Ya iyi oldu.
Yusuf Emir.
Yap bakayım.
Bak. Aynen. Bu şekilde.
Mis gibi oldu.
Vallahi canlar. Ben bu yıldır değilim. Ben normal Minecraft eğlence oyuncusuyum. Ki bana göre burası çok güzel bir Batcave oldu. Tek eksiği bir girişimiz eksik. Onu da bir şekilde hallederiz artık. Ne yapalım? Evet. Güzel. Canlar. O zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.